Ve karşılaşmanın hakemi İlker Coşkun ilk düdüğü çalıyor. doksan dakikalık mücadele. Konuk ekip Karşıyaka'nın vuruşuyla başlıyor. Geldi, vuruşunu yaptı. Doğrudan kaleye çift yumruk Atacan uzaklaştırıyor. Topu kovalayan Samet. Samet yetişti. Samet. Koray. Koray ceza sahasına havalandırdı. Bir rövaşata, top dışarı gidiyor. Önder Çengel. Güzel hareket. Sanko. Şimdi kaybetti topu. Az adamla yakalandı savunma. Bir ara pası Banahane kurtardı topu. Banahane vuruşu, kaleci, top dışarı gidiyor. Atacan. Hamit'e gelmeden önce kaptan Burak araya giriyor. Caner şimdi. Caner topu kontrol etti. Pas Banahane'ye. Banahane kaleye baktı. Vuruşu dışarı gidiyor. Kaan. Gökhan. Tekrar Kaan. Gökhan topu önüne istedi. Aldı da Gökhan. Gökhan iyi sıyrıldı. Gökhan koşuyor. Koray kontrol etti ama Dalbat'ın önüne düşürdü. Banahane'ye doğru bir pas. Banahane tek top ceza sahasına. Burak o da geriye doğru verdi. Caner ve gol! Gol, gol, gol! Caner atıyor. Karşılaşmada elli beşinci dakika. Tistel topu taşıyor. Pasını da verdi Tistel. Gol pozisyonu var. Kaleci Necati yatarak müdahalesi. Top şimdi dışarı gidiyor mu? Şimdi gidiyor. Şen, Banahane tek top ve çabuk oynadı. Sağ kanattan atağa destek var. Sercan. Sercan kaleyi gördü karşısında. Sercan vuruşu yandan dışarı gidiyor. Dakika seksen, iyi bir fırsattı Karşıyaka için ikinci golü bulmak adına. Yine görelim. Sercan'ın bu vuruşu yandan dışarı gidiyor. Değişik bir açıdan izliyoruz. İlker Coşkun düdüğünü çalıyor. Karşılaşmanın bittiğini ilan ediyor. Maçın sonucu Şanlıurfaspor sıfır, Karşıyaka bir. Aa, düzeltiyorum değerli seyirciler. Kusura bakmayınız, doksan artı dörtte olduğu için bir kez daha ceza sahasına doğru gelen top. Kaleci topu kontrol ediyor. Orada son düdük geldi zannetmiştim. Bu sefer iyice bakıyorum sahaya ve şimdi son düdüğü çaldı.